Gücümü kazandım. Bütün dünya zombilerin altında kalabilir artık. Lan bunlar neden geldi? Daha yeni yemeğimi almıştım. Bu ne? Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Bunlara ne oluyor? Az önce sabahta ne ara akşam oldu? Bu evde kesin bir şey var. Oy. Ne oluyor? Kaç kaç kaç. Eve kaç, eve kaç, eve kaç. Eve kaç. Arkamaya bakmadan kaçıyorum zaten, kaçıyorum. Evet. Eve. Evim. Eve ne oldu lan? Olamaz. Ne oldu? İyiyim, iyiyim. Lan bu ne ya? Evime ne oldu benim? Lan sen yaptın. Lan pislik zombi. Sırtım Allah'tan zombiye dönüşüyorum. Heh. Burada bir kuyu var. Burası kapalı. Elmas blok var. Aslında kılıcımla kırabilirim. Yok yoksa kılıcım kırılacak, elmas blok değil de. Burada bir yol var. Burada bir kapı var. Gitsem mi ki acaba? Yok, gitmeyeyim. Ya ne oldu ya buna? Buraya ne oldu? Oğlum. Oğlum geleceğim, ses verin. Neredesiniz? Karımı çocuklarımı unuttum. Ne oldu? Ne oluyor burada? Rüzgar. Oğlum ses ver. Ahmet ses ver. Karıcığım duyuyor musunuz? Hayır ya, hayır. Neyse gidip başkana haber vereyim. Belki o yapar. Evet, başkanla konuştum. Acaba halledecek mi? Hala akşam. O, şu evinde kalmama izin verdi. Hemen gideyim. Bu geceyi bari orada geçireyim. Ne oluyor ya? Dışarısı zombi kaynıyor. Bunu kim yaptıysa sonra hesabını soracağım. Evet, şurada yatayım. Ha? Bu ne ya? Sabah olmuş. Ha? Sabah ne zaman bana?
Çok garip, çok garip. Creeper geliyor. Creeper. Creeper geliyor. Ha, burada da zombiler var. Var. Bir ton zombi var. Dur bakayım, orada içeride kim var? Burada ah! Ah! Kim ısırdı beni? Kim? Kim ısırdı beni? Neyse ben bu kuyuya gideceğim. Akif'e söz verdim. Ben bunu gideceğim. Ben köyün başkanıyım ve bunu yapmam gerekiyor. Neredeydi de? Heh, yanlışlıkla şuraya gidiyorum. Evet. Bunu yeniden yiyeyim. Yanıma da kılıç aldım. Ne olur ne olmaz. Bakalım. Bakalım Akif'in gerçekten evi patlamış mı? Gerçekten berbat olmuş. Bu da Akif'in evlenmeden önceki evi. Vay vay ve göz açmıyor. Şimdi patlar matlar. Büyük ihtimalle köy lanete kapıldı. Neden? Gerçekten de altta bir kuyu var. Ne oluyor? Şu merdiveni kır. İnmeme engel oluyor. Tamam. Şöyle bir yere koy işte. Tamam. Gireceğim. Buraya gireceğim. Hı. Dikkatli olmalıyım. Heh. Pardon. Pardon. Uzakta değilmiş. Tamam tamam. Aşağıya mı atlasam acaba? Burada ne var? Atlıyorum. Tamam, atlayacağım. Ah! Uf, çok çarptım. Burada bir ateş var. Burada bir... Lan! Lan! Lan kapıda kaldım. Lan yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım et. Yardım edin. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Açın kapıyı. Heh. Burada bir şey var. Zombi sesleri geliyor. Oraya asla atlamam. 8 tane havucum var. 8 tane havuç burada kalmama yetmez. Ne oluyor? Açın kapıyı. Bana bir şeyler oluyor. Hayır.
Akif, yardım et. Akif.